Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni incelemesi ve kutu açılımları yakında gelecek olan küplerimizi gösteriyoruz. Yani 2 veya 3 güne gelir arkadaşlar. Şu mini qiyi küp, qiyi marka mini küp ve Speed Cube Shop'taki 2x2'lerden biri Yulanjane'de sanırım YJ marka. Yulanjane Gong olabilir. Bilmiyorum işte tam. Ama Yulanjane marka bir küp. YJ. Yani arkadaşlar bunların kutu açılımları gelecek. Bu videoyu like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani şu mini küp arkadaşlar yani Türkiye'de bulunmayan bir küp abi ya. Daha şeyden sipariş ettirdik. Kaç ay önce yani. Şu mini küp Türk lirasıyla 50-60 lira. Şu 2x2 de bir 40 lirası var rahat arkadaşlar. Aldım, sipariş ettim. Yakında gelecek arkadaşlar. Çok güzel küpler olacak. Yalnız arkadaşlar ben kutusundan yani kutusunu çıkartacağım yani. Şu mesela kutularını çıkartacağım videodan önce. Çünkü elimi kestim geçen videoda arkadaşlar, çok heyecanlandığım için. Geçen videoda o yüzden kutularını açacağım, küpleri yani kutularını açarken göstereceğim ama kutularını açtıktan sonra durduracağım videoyu, sonra küpleri ortaya koyacağım ve başlayacağız. Arkadaşlar mini küp falan. Arkadaşlar piramidim kayboldu sanırım, çalındı mı bilmiyorum tam. Ve yanında da Moyu Melong. Şu an sadece ben de zaten Ares ve yanında bir tane süper efsane güzel hızlı böyle kaliteli olmasa da kaliteli dönen bir küp var. Ben bunu yanlışlıkla elime aldım, bir baktım Gun sandım böyle arkadaşlar. Çok güzel dönüyor arkadaşlar yani. Şöyle anlatayım arkadaşlar. Arası takılmalı olmasa Moyu Long kadar olacaklar arkadaşlar. Arası takılmalı çok güzel küpler. Vallahi Allah olmayanlar da versin arkadaşlar. Daha fazla böyle güzel videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani çok güzel küpler bence. Şu qiyi olan öyle çok güzel. Bay bay arkadaşlar. Derdim tabi. Küpün büyüklüğünü bir görün diye. Bir tane arkadaşımda vardı da bu küpün aynısı. Arkadaşımdaki küp aynısını sipariş ettim. Arkadaşlar dedim ki büyüklüğünü görmem için bir fotoğrafını atsana elime alıp dedim. Elini aldı, fotoğrafını attı sağ olsun yani. Orta bir, çok küçük değil yani. Küçük ama minyatür cins de değil yani. Arkadaşlar acayip güzel bir küp ya. Ben nasıl onunla çözümler yaparım. Vallahi çok eğlenceli duruyor.
Arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. 2x2 de çok güzel arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Bay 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 bay.